Evet arkadaşlar. Bugün Emirhan'a yeni aldığımız
Oyuncak.
Hot Wheels oyuncağını tanıtacağız.
Hı hı.
Evet, gördüğünüz gibi Emirhan al eline arabaya. Evet, arabamızın rengi hangi renk Emirhan?
Beyaz.
Evet, bu araba sihirli bir araba.
Hı hı.
Bu araba sürekli renk değiştiriyor.
Ha, evet.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet, şu anda Emirhan nasıl çalıştığını gösterdi. Evet, suyumuz burada. Sihirli suyumuz. Bir dakika. Burada sihirli suyumuz var. Emirhan, araba hangi renge dönüşüyor?
Turuncu.
Oo, turuncuya mı dönüşecek?
Hı hı.
Evet. Şu anda arabanın gidişini görüyorsunuz. Evet. Emirhan mekanizmayı yerleştirdi. Şu anda araba gelecek. Hop, geldi. Evet. Emirhan'ın arabanın suya düşmesi için bunu bir kademe aşağı indirmemiz lazım. Evet. Evet Emirhan, geri çek. Hop.
Ana orada.
Tersten girdi. Bir daha fırlat. Bir daha fırlat arabayı.
Tamam.
Evet Emirhan.
Hı.
Şimdi sihirli suyumuzu doldur.
Hı hı. Bunu mu?
Evet. Sihirli suyumuzu Emirhan dolduruyor. Evet, gördüğünüz gibi. Tamam, yeterli. Kapağını kapat. Evet, Emirhan kapağını kapatıyor. Evet, sihirli suyumuz. Evet, sihirli suyumuzu kenara al. Evet. Küvetimizi de yerine koyalım. Evet. Evet Emirhan.
Başlatayım mı?
Dur bir dakika. Evet Emirhan, şimdi arabaya suya ben şöyle yakınlaştıracağım. Arabanın renk değiştirdiği hali göreceksiniz. Bunu açma. Bunu açma. Heh. Arabaya, evet, araba buraya düştüğünde turuncu renge dönüşecek.
Ha, dönüşüyor. Dönüştü arkadaşlar.
Evet. Emirhan arabanın rengini turuncu diye söylemişti. Turuncu oldu.
Hı hı, turuncu.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet, bir kere daha fırlat Emirhan.
Tamam. Önce bunu açmamız lazım. Açayım mı bunu?
Aç. Buradan da şelale şeklinde su akıyor gördüğünüz gibi. Hadi bas Emirhan.
Basıyorum.
Evet. Evet, araba bu sefer balıklama girdi. Gördüğünüz gibi arabanın rengi turuncuya dönüştü. Evet Emirhan.
Baba.
Arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Bugünkü oyuncak tanıtımımız böyle oldu.
Baba, buradan giderken yapsana.
Tamam hadi.
Evet.
Yine suya girdi arabamız.
Evet. Bunu bu şekilde yapmamız lazım.
Hı hı, bu şekilde öyle yapıyoruz.
Tamam. Hadi bakalım. Araba buradan.
Suya giriyor.
Hadi.
Giriyorum baba. Buraya mı?
Hayır. Normal şeyden fırlatacaksın arabayı.
Buraya mı?
Hayır ya. Şuradan. Tamam.
Burada mı?
Ha. Hadi.
Ha, tapalı.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet Emirhan.
Bye bye.